Merhabalar, hoş geldin. Bu derste seninle birlikte Orbital Yayınları ÖSYM Analiz Soru Bankası'ndan sıvı çözeltiler ünitesinin kazanımlarını analiz etmeye devam edeceğiz. İki tane güzel kazanımımız var. Neden hocam bunlar güzel, diğerlerinden farklı? Çünkü son yıllarda bu kazanımlardan sürekli soru geliyor. Hatta en son gelen soru 2019 AYT sorusu. Hangi kazanım bu? Tabii ki koligatif özellikler ve çözünürlük. Toplamda 5 tane sorumuz gelmiş son 10 yılda. Ancak gelen sorulara baktığımız zaman 2019, 2017, 2017, 2016 yani arda arda ve yakın zamanda gelen sorular. Şimdi ilk soruyla başlayalım. 2019 AYT sorusu. Soru şöyle. 0,2 mol organik bir bileşiğin benzen içerisinde moleküler olarak tamamen çözünmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bak, moleküler olarak çözünmesi bizim için çok önemli. Tamam mı? Bunun altını bir çizdik. Bu çözeltinin kaynamaya başladığı sıcaklık saf benzeninkinden 10.4 santigrat derece daha yüksek olarak ölçülüyor. Buna göre organik bileşik kaç gram benzende çözülmüştür? Nasıl yapacağız bu soruları? Bizim bir formülümüz vardı. Formül şuydu. Sıcaklık değişimimiz delta T eşittir KK çarpı iyonlarımızın toplam molalitesiydi. Değil mi? Formül buydu. Ben iyonlarımın toplam molalitesini bulursam daha sonra molalite eşittir, küçük m molalite eşittir mol bölü kilogram yaparaktan mole giderim. Öyle değil mi? Mole gittikten sonra da molden neye geliriz? Grama gelebiliriz benzen için. Veya şöyle de yapabiliriz. Bize direkt zaten çözünen şeyini soruyor. Kütlesini soruyor. Bize direkt şurayı soruyormuş. Buraya bulabiliriz. Nasıl? Sırayla gidelim. T'miz, delta T'miz 10.4 verilmiş. Bak değişim ne? 10.4. Yazıyorum. 10.4. KK sabit, parantez içinde verir her zaman 2.6 çarpı toplam iyon derişimi. Her iki tarafı 2.6'ya böldüğüm zaman 2.6'ya böl burayı. 4 mü yapar? Benim iyonlarımın molalitesi 4'müş. Şimdi şurayı altını çizmiştik. Moleküler çözünüyor. Yani moleküler çözünüyorsa şöyle düşün. X var. X katısı var. Tamam mı? Suya atıyorsun. X suda oluyor. Suda. Yani direkt bir molekül var. Bir molekül olduğundan dolayı benim çözeltimin molalitesi de 4'tür. Tamam mı? Artık soruyu çözebiliriz. Yani bulabiliriz. Molalitemi bulduk. 4 eşittir. Molüm verilmiş zaten burada 0,2.
Bana kilogramı soruyor. Kilogramı da bilmiyorum. KG dedim. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparsam 4 KG eşittir 0,2. Her iki tarafı 4'e bölüyorum. KG eşittir 0,2 bölü 4. 2'ye böl 0,1. 2'ye böl 2. 0,1 bölü 2 de 0,05 kg. Ama gram olarak sormuş. Gram olarak sorudan dolayı 1000 ile çarpıyorum. 50 gram benzende çözülmüştür diyorum. Olay bu işte. 2017 LYS sorusu. Bir araştırmacı 17 gram sodyum nitrat ve 200 gram su kullanarak doymamış bir çözelti hazırlıyor. Sodyum nitrat tuzunun suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğü varsayıldığında hazırlanan bu çözeltinin bir atmosfer basınç altında donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir diyor. Ne yapacağız? Formülümüz hemen şu değişim formülü eşittir. KD donma dediği için artık KD diyoruz çarpı iyonlarımın toplam molalitesi. Öncelikle şunun bir molalitesini bulalım. Daha sonra iyonların molalitesini buluruz. Nasıl molalitesini buluyoruz? Molünü bir hesaplayalım. 17 gram demiş. N eşittir M bölü MA. N eşittir M bölü MA'dan 17 gram bölü MA'sı parantez içinde verilmiş 85. 85'e böldüğümde 1 bölü 5 mi yapar? 1 bölü 5 0,2 mol. Benim 0,2 mol neyim var? Şeyim var. Sodyum nitratım var. Molalitesi lazım bana. Molalite mol bölü kilogramdı. Değil mi? Hemen yazıyorum. 0,2 mol bölü kilograma çevirecek olursak 0,2 kilogram mı yapar şu 200 gram? Ne çıktı? 1 molal çıktı. Benim bileşiğim 1 molalmiş. Bunu iyonlaştıracağız. İyonların toplam iyon derişimi lazım. Sodyum nitrat iyonlarına nasıl ayrışır? Sodyum artı ve nitrat eksi iyonu şeklinde ayrışır. Bu 1 molalsa katsayısı 1 olduğundan dolayı burası da 1 molal, burası da 1 molal. Toplamda benim 2 molal neyim var? İyonum var. Şurayı bulduk 2. Şurada sabit zaten parantez içinde verilmiş. Kaç? 1,86. 1,86. Donma noktası dediğinden dolayı başında bir de eksi var. Eksi 2 çarpı 1,86 bu da ne yapar? Eksi 3,72 yapar deriz. Tamam, cevap A şıkkıdır diyoruz. 2013 2017 LYS sorusu yine. Çözünürlük sorusu bu soruda. Bir X katısının 20 derecedeki çözünürlüğü 100 gram suda 15 gramdır diyor. 500 gram suya aynı sıcaklıkta 65 gram X eklenerek hazırlanan çözelti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bak şimdi 100 gram suda 15 çözünüyorsa 500'de kaç çözünmesi lazım? Hani 100'e 15 ise 500'e X dersin 75 mi çıkar? Yani benim doygun bir çözelti hazırlamam için bana 75 gram ne lazım? X lazım. Ki doygun çözelti olsun. 75'in altında çözersen çözelti doymamış oluyor. 65 çözmüş yani çözelti bir doymamış bir çözelti. Doymuş çözelti diyor, yanlış, doymamış. 5 gram daha çözülmeden kalır. Hayır, doymamış ki nasıl çözülmeden kalsın?
10 gram katı çözülmeden kalır demiş. Ya anlamıyor musun kardeşim? Doymamış bu, doymamış, tamam mı? Çözülmeyen bir şey kalmıyor. Doymuş çözelti elde etmek için hani 65 var, 10 daha lazım. Bu ne demiş? 30 lazım demiş. Yok artık. 30 değil, 10 gram lazım. E şıkkında da aynen öyle diyor. Doymuş çözelti etmek için 10 gram daha eklenmelidir diyor. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Çözünürlük sorularını çok seviyorum. Kolay oluyor çünkü. 2016 YGS sorusu. Yine bir çözünürlük sorusu. Sodyum nitrat tuzunun sudaki çözünürlüğü sıcaklıkla değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor 200 gram suda 250 gram sodyum nitrat eklendiğinde kaç gram sodyum nitrat çözünmeden kalır? Şimdi grafiğe bak. 10 derecede 100 gram su 80 çözüyor değil mi? 100 gram su 80 çözüyor. Peki elimde ne kadar su var? 200 var. 200 gram ne kadar çözer? Bak suyun iki katı, tuzun da iki katı. 160 mı çözer? 160 çözer. E sen ne kadar atmışsın bunun içine? 250 atmışsın. 160'ı çözünür. Geriye kalansa çözülmeden dipte katı olarak kalır. Yani 250 eksi 160'tan cevap 90'dır deriz. 90 gramı çözülmeden kalır. Son sorumuz bu da. Yine bir koligatif özellik sorusu. Saf suyun bir atmosfer basınçta kaynama noktası 100 derecedir. Ben de biliyorum bunu. Sen de biliyorsun değil mi? Niye bu bilgiyi verdin bize? Aynı miktarda su içeren 3 ayrı kaba eşit mollerde X, Y, Z maddeleri ayrı ayrı eklendiğinde oluşan çözeltinin kaynama noktaları sırasıyla 102, 106, 110 derecedir diyor. Buna göre X, Y, Z maddeleri hangileri olabilir? Baktığın zaman sıcaklığı ne kadar değiştirmiş? 2 derece değiştirmiş. 6 derece değiştirmiş. 10 derece değiştirmiş. Şimdi değişim neydi? Değişim işte KK çarpı iyonlarının derişimi değil mi? KK hepsinde aynı. Demek ki şu iyon derişimleri farklı ki böyle farklı derecelerde kaynamaya başlamış. Bunları bir sadeleştirelim. Şurada bir iyon varsa hepsini 2'ye bölüyorum. 2'ye böl. En sade haline bak böyle sorularda. 3 yapar. 2'ye böldüm. 5 mi yaptı? Bu şu anlama gelir. Bunda bir iyon varsa bunda 3 iyon, bunda da 5 iyon olması lazım. Yani şıklarda sırayla X'in 1 iyonlu, Y'im 3 iyonlu, Z'm de 5 iyonlu olacak. Tamam, bunu arayacaksın. Etil alkol moleküler çözünür. Moleküler çözünürden dolayı 1 iyonlu. Kalsiyum, bir kalsiyum iyonu var. 2 de klor var. 3 iyonlu. Alüminyum sülfat 2 alüminyum 3 sülfattan 5 iyonlu. Bak 1, 3, 5. Ne oldu? Cevap çıktı A şıkkı. Diğerleri baktığın zaman böyle bir şey olmayacak. Sakkaroz 1. Şurası 3 yaptı. Tamam ama burası ne yapıyor? 2 yapıyor. Olmadı. Metanol, alkoller moleküler çözünüyor. 1, 5 oldu. Olmadı. Zaten şunlar da 1 iyon değil. Gitti. Diğer şıklarda böylelikle elemiş olduk. Şimdi Çıkmış sorular böyleydi koligatif özelliklerden. Hani buhar basıncı, donma noktası, kaynama noktası, osmoz vardı ya. Burası ÖSYM'nin neredeyse sürekli soru sorduğu yerler son yıllarda. O yüzden atlamadan ne olur burayı sağlam çalış, tamam mı? Çözünürlük zaten hani soru gelen mutlaka bilmen gereken yer. Sıvı çözeltilere genel olarak baktığımız zaman şöyle kazanımları var. Çözücü çözünen etkileşimleri, derişim birimleri, koligatif özellikler, bir de çözünürlük. 4 tane başlığımız var. Bu 4 tane başlıkta koligatif özellikler ve çözünürlükten gelen soru sayısı oldukça fazla diğerlerine göre. Tamam mı? Ya çıkarsa diyeceğiz. 6. soruyla devam edeceğiz. Soru şöyle. Moleküler yapılı bir bileşiğin oda koşullarında 34 gramının 250 gram saf suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin kaynama noktası 101.04'tür. Buna göre bileşiğin mol kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bileşiğin mol kütlesini bulabilmek için öncelikle ne yapmam lazım? Şu değişim ne kadar? Hani değişim formülünü yazayım. Delta T eşittir K çarpı iyonların toplam molalitesi değil mi? Delta T'nin değişimi 100'dü normalde. Su biliyorsun 100'de kaynıyor. Ne yapmış? 101.04 değişim 1.04 olmuş. KKM kaç? 0.52. Parantez içinde verilmiş. İyonlarımın toplam derişimini bilmiyorum. Her iki tarafı 0.52'ye böldüğümde şunlar gitti. 0.52'ye böl. Ne yaptı? 2 mi yaptı? Toplam şeyim 2'ymiş iyon derişimi. Moleküler çözünüyor dediğine göre bir iyon var demek. Bir iyonumuz 2 molalse soru artık çıktı demek. Çünkü molalite eşittir N bölü kilogram. Şimdi bura 2. N'i bilmiyorum. Kilogramım 250 gram demek. Kilograma çevirsen 0.25. Çarptığın zaman N eşittir buradan 0.5 mi çıkıyor? 0.5 gram mol. Benim bileşim 0.5 molmuş. 0.5 molüm 34 gramsa N eşittir M bölü MA formülünden 0.5 mol eşittir M'im 34, MA'mı bilmiyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımda MA eşittir 68 çıkar. Cevap B şıkkıdır diyoruz. 7. soru. Güzel soru tiplerdir. Son 10 yılda böyle bir soru gelmese daha önceki yıllarda böyle bir soru vardı. Tamam mı? Donma noktası alçalması ile ilgili bir soru bu da. Aşağıdaki grafikte bir atmosfer basınçta bazı sulu çözeltilerin donma noktasının çözünen X, Y, Z maddelerin molar derişime bağlı grafiği verilmiştir. Buna göre Y maddesi NaCl, X ve Z nedir diyor. Böyle soruları yaparken ne yapacaksın? Bak şimdi. Kaynama noktası ve donma noktası bizim için çözünen taneciklerin, iyonların miktarıyla doğru orantılıdır. Atıyorum 2 molekülerle 3 moleküler çözünen karşılaştıracak olursan çözünen madde miktarı ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar artar, donma noktası o kadar azalır. Tamam mı? Yani miktarla doğru orantılı. O yüzden soruda miktara bakacaksın. Mesela bu soruda bana şunu vermiş. 0,1 molar NaCl. Bak geliyorum NaCl. 0,1 NaCl ne kadar yükseltmiş? 2T kadar yükseltmiş. NaCl 1 çözelti. Çözeltinin içindeki iyonlara bakmam lazım. Na ve Cl. Kaç iyon var? 2 iyon var. 2 iyon. 2 iyon 2T kadar yükseltmiş. O zaman 1 iyon da 1T kadar yükseltecek değil mi? 1T kadar yükseltecek. X'e geliyorum. X'e 0,1 T kadar yükseltmiş. Demek ki T kadar yükselttiğine göre bu 1 iyonlu. 1 iyon. Şimdi bu ne kadar yükseltmiş? 4T mi yükseltmiş? 4T yükselttiğine göre hani dedik ya 1 iyon T kadar yükseltiyor. 4T yükselttiğine göre bu 4 iyonlu olacak. 4 iyon. Şıklarda 1 iyonlu ve 4 iyonluyu arayacağım. Şeker moleküler çözünür 1 iyon. Moleküler çözünür 1 iyon. Şunlar zaten 1 değil. Gördüğün gibi 4, 3, 4. Y'im de şurası Z olacak pardon. Z'm de 4 iyonlu olacak. Baktığım zaman bu 3 iyonlu, bu da 4 iyonlu. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Artık son soru. Yeni nesil çıkarsa bak böyle bir soruyla karşılaşırsan şaşırma. Bu ÖSYM'nin seveceği bir yeni nesil sorudur. Scuba dalgıçları ile ilgili. Bilgi şöyle. Şöyle çizerek okuyalım bunu. Dalgıçların basınçlı havayı soluması veya yüksek basınca maruz kalması kan dokularında çözünen azot gazı miktarını artırır. Yani azot gazı ile ilgili bir şey bu. Denizin derinliklerindeki dalgıç yüzeye çok hızlı dönerse basınçtaki azalma nedeniyle azot daha az çözünür hale geldiği için kanda kabarcıklar oluşur. Tamam. Oluşan azot gazı kabarcıkları dalgıçlarda sağlık sorunlarına neden olabilir ki buna da vurgun olayı denir. Vurgun olayına maruz kalan insanların basınç odalarında tedavi edilebilir. Basınç odalarında nasıl tedavi ediliyor? Şöyle. Biliyorsunuz gazların çözünürlüğü basınç arttıkça artıyor. Sen basıncı artırırsan çözünmedi ya, azot kabarcık halinde dışarı çıktı, çözünmedi. Basıncı artırdın, azotu tekrar çözüyorsun ve böylelikle sağlığına kavuşuyorsun. Mantık bu.
Bu sorunu azaltmak için dalgıçların kullandığı oksijen tüplerinde oksijen ve helyum karışımı kullanılır. Yani basıncı neyle artırmışız? Basıncı oksijen ve helyumla artırmışız. Helyumu niye kullanıyoruz? Helyum çünkü kanda çözünmüyor. Direkt basınç artırıyor bu yüzden. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Vurgun olayı gazların çözünürlüğüne basıncın etkisiyle açıklanabilir. Doğrudan basınç da etkili. Doğru. Oksijen tüpünde helyum gazı yerine klor gazı kullanılabilir. Helyum gazına klor gazı kullanamayız. Zaten klor gazı zehirli bir gaz. Bunu biliyor olman lazım. Değil mi? Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Bilmiyorsan da bir klor gazı zehirli. TYT kimya bilgisi bu biraz da. Üçüncü öncül, basınç odalarında kan üzerindeki azot gazı kabarcıkların tekrar çözülmesi sağlanır. Basıncı artırıyorsun. Yani basınç artınca çözünürlük artıyor gazın. Bu yüzden ne yapıyor? Kabarcıklar azalıyor. Tekrar çözünüyor. Bu da doğru. Cevap 1 ve 3 D şıkkıdır diyoruz. Dersin sonuna geldik. Koligatif özellikler ve çözünürlük böyleydi. Son dersimiz kaldı bu üniteyle ilgili. O derste görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.